Evet arkadaşlar, şu an arkamızda denizin kilidi olarak bilinen Fatih Sultan Mehmet'in yaptırdığı Kanuni Sultan Süleyman'ın genişlettiği ve son dönemini ikinci Abdülhamit'in yaptığı meşhur Kilitbahir Kalesi'ndeyiz. Ve tabii ki de Gelibolu'yu Piri Reis Kaptan'ın burada yası zamanında yaşadığı ve haritayı en son yaptığı dünya haritasını çizimini başladığı kaledeyiz. Gelin beraber kaleyi içten edelim. Evet arkadaşlar, şu anda karşımızda Simpe Kalesi bulunmakta. Karşımızda Simpe Kalesi bulunmaktaysa şu an neredeyiz demektir? Kilitbahir Kalesi'ndeyiz. Evet, Kilitbahir'in şu an surlarında duruyoruz. Kilitbahir Kalesi Boğaz'ın kilidi demektir. bin dört yüz elli iki yılında Fatih Sultan Mehmet tarafından İstanbul'u fethetmek için en önemli unsurlardan biri olan bu kale, yabancı devletlerin Konstantinopolis'e yardım etmesini engellemek için Boğaz'ı tam anlamıyla ele geçirmek için kurulan bir kaledir. Gördüğünüz gibi surlar çok büyük ve Fatih Sultan Mehmet'ten sonra yine Kanuni Sultan Süleyman'da da kilit savaşında kullanılmış ve e, kalenin surları güneye doğru uzatılmış bir kaledir ve kale hala tüm istimasıyla, tüm <laughs> mükemmelliğiyle şu an durmakta ve hala kazı çalışmaları ve restorasyon çalışmaları devam etmektedir. Kalenin surları ile ilgili otuz top içinde bulunmuş, otuz top yapılmış yapımında ve otuz topla beraber yani Çanakkale Boğazı'nı düşmanlara karşı koruma görevini üstlenmiştir.
Şu an içinde bulunduğumuz bölüm Hisar Bese bölümü olarak bilinmekte. Ee, Kanuni Sultan Süleyman tarafından yapılmış. Ee, Yavuz Sultan Selim zamanında da askeri imalathaneye çevrilmiştir. Şurada gördüğümüz kapı var. Orada zamanında bir rampa varmış ve o rampada ise e, göle asılan kapı olarak biliniyor. Gördüğünüz gibi kalenin surlarında yani nöbet tutan askerlerin teması verilmiş. E, askerler nöbet tutarken her şeyin yerinde, her şeyin iyi olduğunu anlattığı için, mesaj vermek için gür bir sesle "Yektir Allah" diye bağırarak hiçbir sıkıntı yok mesajı verirlermiş. Gördüğümüz gördüğümüz kemerler tamamı tam sekiz tane kemer vardır. Bunlar sahil toplarıyla, yani İstanbul'u fethetmek için olan sahil toplarıyla beraber e, denize paralel da ateş açabilme özelliğine sahiplerdir. Ve bu gördüğümüz burası daha çok daha demin Kanuni Sultan Süleyman dedim, Fatih Sultan Mehmet tarafından yapılmış ve gördüğümüz burası tam anlamıyla hem kemerlerin asi bir durum olduğunda top kemerlerden dışarı çıkabilir, hemen de içeriye alınabilecek vaziyette alınmış ve düşmanı tehlikeye sokup, sokup bizi de güvene almıştır. Kitab-ı Bahriye'nin ve bilinen en eski denizcilik kitabı Kitab-ı Bahriye'nin ve usta ve zamanında korsanlık yapmış ama sonunda Türk denizciliğinin en önemli ustalarından, kaptanlarından birisi olan Piri Reis'e ait arıyan bölümdeyiz.
Herkes öyle sanmış. O kadar uzun fotoğraflarda kalmış.
Hendek'e çevrilmiş ve milattan önce bin üç yüzlerde şiddetli depremle yıkıldığı düşünülmektedir.
Gerçek neden Truva'nın zenginliğidir. On yıl süren savaşın sonunda bu zengin ve güçlü kenti fethetmeye edemeyen Akarlar bunu bir hileyle başarırlar. Akarlar içine askerleri sakladıkları bir tahta at yaparak kent kapısının önüne bırakır ve gemilerin içine bohça atının Tenetos arkasını çekerler. Ee, sabah sur kapılarının önünde tahta atı bulan Truvalılar gemileri de göremeyen ise kısa bir süre, süre tereddüt edip ondan sonra atı içeri alarak bu olayı kutlarlar. Herkesin eğlence sonrasında uykuya daldığı bir sırada tahta atın içinden çıkan askerler dışarıda bekleyen savaşçı askerleri içeri alırlar ve böylece Truva kentini yakıp yıkarlar. Destanda anlatılan bu olaylar insanları öylesine etkiler ki bin yıldan günümüze kadar başta sinema olmak üzere sanatın çeşitli taraflarında bu olay hep işlenmiştir. Gelin bakalım. Evet arkadaşlar, şu an meşhur Çanakkale'de Aynalı Çarşı'dayız. Türkiye ismi Türkiye'de ahenk olmuş. İşte meşhur Çanakkale Çarşısı'ndayız. Burada genellikle hediyelik dükkanları var. Şöyle. Buranın e, isminin Aynalı Çarşı olmasının nedeni askerler sefere gitmeden önce ise buradan ayna alırlarmış. Sevdiklerine vermek için diye bir hikaye var. Analarına, sevdiklerine diye bir efsane var diyelim. İşte meşhur Aynalı Çarşı bu kadar. Evet. Şey, şöyle. Ne kadar abi?
Bir yirmi beş tanesi.
yirmi beş. İki tane versen.
İki tane.
İki tane şöyle tadımlık yiyelim.
Burada mı yiyeceksin?
Ne?
Burada yiyeceksin.
Buradayım ya. Şöyle.
Şöyle mitlerini de göstereyim. Eyvallah. Ve şöyle mitre dolmamızı da yiyelim. Mükemmel. Söplerimizi söpe. Doğa hareket etmiyor. Evet, güneş köşeye vurulmuş. Güneş de öyle bir güzelliğe vuruyor ki. Yumuşak neyse. Hikayesini anlatmasam, çünkü herkes görevini yani biliyor. O yüzden sadece şu eşsiz manzaranın şeyine bakmaya devam edeyim.